Geçmişte kırsal alanda işlenen suçlara müdahalesiyle bilinen Jandarma Teşkilatı günümüzde her alanda aktif şekilde çalışmalarına devam ediyor. Bunların başında internet ortamında işlenen suçlar geliyor. Antalya İl Jandarma Komutanlığı Siber Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü tarafından geçen yıl toplam 5000 sosyal medya hesabıyla 2600 web sitesi hakkında araştırma gerçekleştirildi.
Antalya'da jandarma suç ve suçlularla mücadeleyi internet ortamında da kararlılıkla sürdürüyor. Antalya İl Jandarma Komutanlığı Siber Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü, herkese açık internet ve sosyal medya mecralarında her türlü suça konu içerikleri yayınlayan kişilerin sosyal medya hesaplarında ve web sitelerinde kanunlara aykırılık teşkil eden suç içeriklerinin tespiti maksadıyla 2021 yılında 5000 sosyal medya hesabıyla 2600 internet sitesi hakkında araştırma yaptı. Bu araştırmaların neticesinde 73 şüpheli hakkında Cumhurbaşkanı'na hakaret, 36 şüpheli hakkında halka kin ve düşmanlığa tahrik, 13 şüpheli hakkında Türk milletini, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni ve kurumlarını aşağılama, 97'si sosyal medya hesabı, 16'sı ise web sitesi olmak üzere toplam 113 şüpheli hakkında terör örgütü propagandası ve 30'da suç unsuru teşkil eden 30 yazışma olmak üzere toplam 265 şüpheli hakkında işlem yapıldı. Öte yandan aynı dönemde Bilgi Teknolojileri ve İletişim Kurumu aracılığıyla toplam 1533 müstehcen ve bahis içerikli yayın yapan sitenin erişimine engellenmesi sağlandı. Jandarma ayrıca geçen yıl bilişim sistemleri kullanarak nitelikli dolandırıcılık ve müstehcenlik suçlarını işlediği tespit edilen 10 şüpheli hakkında adli işlem gerçekleştirdi. Bunlardan 5'i tutuklanarak cezaevine gönderildi. 5'i ise adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı.